Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. Bugün 25 Eylül 2021 Cumartesi. Günlük Covid-19 hasta tablosu. Toplamda test sayısı 352.145, vaka sayısı 26.145, vefat sayısı 193, iyileşen hasta sayısı 19.199. Aşılamada birinci doz uygulama 53.390.829, ikinci doz uygulama 43.439.793, üçüncü doz uygulama 10.112.821. Aşılamada ilk 10 ilimiz Kırıkkale, Amasya, Muğla, Eskişehir, Çanakkale, Ordu, Edirne, Balıkesir, Burdur. Bunlar mavi, İzmir sarı renk. Son 10 ilimiz Şanlıurfa, Mardin, Bitlis, Batman, Muş, Diyarbakır, Siirt, Ağrı, Bingöl, Şırnak. Günlük test ve vaka oranı ise 7.64.